Selam millet, hoş geldiniz. BenFatik. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Doors videosuyla daha birlikteyiz. Bugün Doors Silence Edition'ı oynayacağız. Silence Update oynayacağız. Doors 2 yazmışlar ama yani bilmiyorum ne çıkacak karşımıza. Her zamanki gibi Özgür yanında. Özgür'e hoş geldin demeden önce size bir şey duyurmak istiyorum. Arkadaşlar 100K özel benfatik Doors. Doors But benfatik geliyor. Hatta size şöyle bir spoiler vereyim oyunla ilgili. Oyunumuz yapım aşamasında, ne kadar çabuk 100K olursak Doors benfatik But Doors Fatik Ben Doors Fatik Fatik But Doors. İşte gelecek. Abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın şimdiden. Oyuna geçelim. Özgür hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum.
Ne yapıyorsun?
İyiyim vallahi, sen ne yapıyorsun?
İyisin. İyisin. Gel gel oyunda muhabbet edelim gel.
İyi.
Oyunda direkt girelim. Oyunda artık.
Şu an çok mutluyum.
Geldik. Aha asansör. Oo, bu oyunun sesi biraz gıcık ama.
Evet, birinci asansörün sesinin birazcık bozuk hali.
Maalesef. Evet, bayağı bozul. Asansör kaza yapınca hoparlör de yere düştüğü için bozulmuş tarzında yorumladım.
İşte, işte oyunun gerçekçiliği bu kadar iyi.
<laughs> Güzel, iyi yapmışlar burayı ve bakayım. 101. kapıdan başlıyoruz sanırım he.
Düşmüştük en son.
Aynen. Oha, 101'e geldik.
Ne oluyor lan?
Ulan bu canavar. Allah. Ne geliyor? Dept. Dept geçti. Gel.
Vallahi ilk kapıdan Depth'i gördük yine.
102. İlk kapıdan Dept. Şimdi benim aklımda şu var ama her kapıda bir şey çıkması lazım abi bana. İlk kapıda Depth'i gösterdiğini. Aha lan çıkıyor galiba. <laughs>
İstediğin gerçek oluyor.
Bu ne geçti, gene mi Dept geçti?
Gene Dept geçti.
Abi bu ne? <laughs> Ne oldu lan?
Allah!
Aa canın gitti. Niye? Ne bu?
Canavar, canavar geldi. Dept geldi bana.
Oha. Dept'ten başka canavar yok mu? Dept niye geldi oğlum sana? Hem malzeme alırken.
Allah.
Oğlum Seek geldi. Lan ne oluyor? <laughs>
Seek sadece bakıyor. Bence kaçmamız lazım. Kaç.
Özgür. 3 odada. Allah yürüyor lan, yürüyor, kaçmıyor bu, geliyor. 3 odada 9 tane canavar gördük. Wow. Aa geliyor. Ama çok uzak, çok yavaş.
Sen niye benden hızlısın ya?
Ronaldo'ya hiz lazım Özgür. <laughs>
Bacak kası yapıp gelmiş adam.
Tabii. Bastım. Evet Özgür, sen niye yavaşsın lan?
Yetiştim yetiştim. Tam sıkıntı yok.
Özgür çok yemiş. Bu kapı niye değişik? -1. Özgür -1 yazıyordu kapıda.
Galiba bir kapı geriye gittik az önce.
Aha.
Garip şeyler oldu.
Gene bir şey geldi. Oğlum bu nasıl bir oyun lan böyle? Daha 5-6 kapı oldu.
Allah.
Seek geldi, Dept geldi. 7 tane Dept geldi.
Bu oyunda çok aksiyon var galiba.
Biraz heyecanlı. Aha anahtar. Güzel. Anahtarlı kapılarımız da var. 112'deyiz. Bu arada Özgür şeye ne diyorsun ya? Hop girdim içeri. 100K'ya özel Doorsbot benfatik.
Çok sarar, çok sarar.
Fena sarar bu arada. Bakalım. Doorsbot benfatik. Doorsbot Fatik. Doorsbot Ben. Neyse adı ne olacak hala bilmiyoruz. İsim öneriniz varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Artı oyunla ilgili önerileriniz varsa da onları da yorumda belirtin. Çünkü hani ne koysak güzel olur, şöyle yapsanız iyi olur falan. Çünkü oyunun yapımcısı da Talha. O da yorumları okuyacak. Sizden geri bildirimleri, hatta yapım aşamasında bildirimleri almak istiyoruz. Tabi 100K olmamız gerek oyunu çıkarmamız için. Nasıl fikir? Bence 10 numara.
Bence de sizin düşünceleriniz önemli.
He, Özgür'den geldi, klasik YouTuber lafı geldi. <laughs>
<chuckles> Yok ya, içimden geliyor.
Adam ya adam. Bak bakayım bana bir. Ha, bakma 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 bakma.
Allah.
Dur. Sonra bakarsın. Gene Dept <laughs> geldi. Oğlum başka karakter yok mu ya burada? Bak bir bakayım bana. Özgür bu karakterin de senin niye ağız yok ya?
Var. Maskemin içinde.
Var da dur bak bekle, maskenin içine bana dön. Aa gördüm. Şu an maskenin içini görüyorum mesela. Ama abi maske sonuçta. Bu bir maske yani. Maske takmışsın Özgür.
Ben vallahi maske takıyorum öyle.
Neden?
Öyle ben kişiliğimi gizliyorum.
Wow. Peki.
100.000 abone olursak yüzümü göstereceğim.
<laughs>
<laughs>
Oo Özgür söz verdi. 100.000 abonede Özgür kamera açıp yüzünü gösterecek.
Yok, maske açacağım, maske.
Oha.
<chuckles> Maske.
Oha Özgür söz verdi. Resmen söz verdin. Tamam.
Maske açacağım dedim ama maske açacağım dedim. Maske maske.
Tam anahtarı tak da kapıyı aç. Vallahi bilmiyorum onu şimdi. Ben yüzünü göstereceğim anladım yani.
Ben maske açacağım dedim. Allah çarpsın maske açacağım dedim vallahi. Kabul etmem.
<laughs> Özgür osurdu gene.
Böyle bir gün boyunca maskesiz gezerim.
Alıştık. Yok abi. Özgür gene osurdu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. <laughs>
Ya ne alaka şimdi osurmakla ya?
Aha 140. kapı. Bak bak kapı değişik.
Allah.
Ne oluyor lan?
Craft filan diyor. Ne alaka?
Özgür kaç. Canavar var solda.
Nerede? Ben niye A, Ambush'un eski hali değil mi ya bu?
Aa ambush lan ambush. Eski eski evet eski ambush.
Ben şöyle şuraya... Aha taş buldum.
Yerlerde bir şeyler var.
He, galiba anahtar parçaları topluyoruz. Şimdi anladım. Mantıklı.
Peki ambush'tan nasıl kaçacağız abi böyle biz? Bu çok hızlıdır.
Bu yavaş bir ambush ya. Birazcık galiba.
Yavaş bir de deli deli gibi sanki biraz.
Oha. Hmm.
Onu hep kontrol ederek gidiyorum. Yanmak istemem. Bu oyuna Robux <laughs> vermek istemiyorum.
<laughs>
Çünkü bu oyuna Robux vereceğime Discord'da Robux çekilişi yaparım.
Daha iyi.
Daha 10 numara. Zaten her gün Discord'umuzda 50 Robux çekilişi oluyor. Her akşam da 50'de yayında her gün 100 Robux çekilişi yapıyorum zaten.
Evet, bu yüzden Discord'umuza katılın.
Of, discord.gg Fatih. Reklamı kes.
Direkt Fatih yazarak girebiliyorsunuz.
Aynen. Aynen öyle. Direkt Fatih yazsın gelsin abi. Ben de topladım bu arada birkaç tane. Sen de topladın mı?
Ben de 3-4 tane topladım valla.
Tamam o zaman gidelim.
Ha, burada var. Ha, tamam, son 2'yi de buldum. Yani çabuk craft yap abi sen. Daha yakınsın.
Ben aldım bir tane kilitleme.
Çabuk koş abi. Dur, dikkat et.
Sen yaptın mı craft?
Ben... Abi ikimiz için de sayılıyor galiba. Çünkü ben topladım.
He.
Ben topladım.
Özgür bu ambush... Sen dolaba mı girdin? Bu ambush hiç buralara falan gelmiyor bu arada.
Olsun. Yine de ne olur ne olmaz Robux vermemek için.
Bu biraz eşek bir ambuşa benziyor. Anahtarı giriyorum.
Gruba atarım Robux'u daha iyi.
141. Oh tamam bitti sonunda.
Aha.
Anonyms kaçtı. Abi gene mi ya?
Yine geldi.
Debt geliyor değil mi gene? Evet.
Evet.
<laughs> Debt bu arada o kadar çirkin ki. <laughs>
O çok yavaş geliyor.
Yanından yunundan kesmişler böyle. 145. kapı. Anahtar. Bu ne lan?
Böyle güzel bu oyun ya. Güzel yani böyle tadımlık.
Yakın. Özgür sen var ya. Şom ağzını açtın. Oyuna güzel dedi. Bak güzel dedin. Oyun bitti ya.
<laughs>
Oğlum nasıl ya? Aslında güzel bir oyun. O zor. <laughs>
<laughs>
Ya nasıl olabilir ya bu?
Tamam, Part 2'sini de artık güncelleme geldiğinde çekeriz herhalde.
Ne zaman çekeceğim? Mecbur güncelleme gelince çekeceğiz Özgür zaten. Yapacak bir şey yok artık.
Neyse, güncelleme geldiğinde artık tekrar çekeriz.
<laughs>
<laughs>
Evet gel veda konuşması yapalım.
Direkt şu güncellemenin yanında.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bizim yapacak bir şeyimiz kalmadı vallahi. Şimdilik kaçıyoruz. Özgür sağ olsun oyunu yarıda kesti. Oyunu bitirdi Özgür. İyi dedi.
Ben
Maşallah dediğin Özgür 5 dakika yaşamıyor ya. Ya
ne yaptım şimdi ya?
oğlum oyunu güzel dedin, çat diye gitti oyun ya.
<chuckles>
Bir de hala mikrofonu üflüyor bu çocuk ya.
Ya hayır ya, üflemiyorum ya.
Neyse tamam.
<chuckles>
Tekrardan şu fotoğrafı açıyorum. Arkadaşlar 100K'da benfatik Bat Doors geliyor. Şimdilik biz kaçtık. Kendinize dikkat edin. Abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Like sayıları az. Görüyorum. Onu yapmayın. Bas. Like'a bas.
Beklemede kalın.
Ne?
Beklemede kalın. Yani 100K olunca <chuckles> 100K.
<laughs> Sen nereden öğreniyorsun bu lafları ya? <laughs>
<laughs>